Evet, Beşiktaş'ın çok yakın bir zamanda temasa geçtiği Mohamed Elyounoussi Southampton'da oynuyordu. Sözleşmesi sona erdi. Beşiktaş Kulübü Elyounoussi ile bir transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Her iki kanatta da oynayabilen, sözleşmesi herhangi bir takımda olmayan, iki milyon euro civarında bir yıllık ücret beklentisi olan bir oyuncu. Migros Hemen'in sunduğu Siyahla Beyaz programına hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Beşiktaş'ın aldığı oyuncular, almak üzere olduğu oyuncular, hepsini konuşacağız. Transfer planlamasını konuşacağız. Artık birkaç gün içerisinde Beşiktaş'ın kampı bitecek. UEFA Konferans Ligi'nde maç var. Ancak hatırlatmamızı elbette yapıyoruz. Migros Hemen'le anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde kapınızda oluyor. yirmi beş liralık minimum sepet tutarı sayesinde sadece ihtiyacınız olan ürünlere sipariş edebiliyorsunuz. İlaveten geniş ürün yelpazesinde e, uygun teslimat ücretiyle de dakikalar içerisinde kapınızda oluyor. Migros Hemen, Migros uygulamasında diyoruz. Programa başlıyoruz. Ertan hoş geldin abi.
Hoş bulduk Serci.
Ne yapıyorsun?
Allah ne yapalım? Sürekli transfer için telefon trafiğindeyiz.
Güzel.
Beşiktaş'ta da gündem hareketlenmeye başladı. Geçtiğimiz günlere nazaran çok daha hızlı bir transfer aksiyonu almış durumda Beşiktaş. Onlarla ilgili programda yine farklı isimler var. Önemli e, geliş, girişimler var. Onlarla ilgili de değineceğiz hepsine.
Beşiktaş'ın aldığı oyuncuları konuşacağız, maliyetlerini konuşacağız ve e, ilaveten de geniş ürün yelpazesinde <laughs> diyesim geldi de hayır tabii ki. E, ilaveten de e, Beşiktaş'ın bir kanat oyuncusuyla ilgilendiğini İngiltere'den birazdan program içerisinde paylaşacağız. Onunla ilgili haberleri detaylandıracağız. Lyanco geldi. Lyanco ile başlayalım istersen. E, iki milyon euroluk kiralama artı zorunlu satın almada dört milyon euro. Toplamda altı milyon euroluk bir e, maliyeti var. Oyuncuyla da sanıyorum dört yıllıktı Ertan. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, dört yıllık bir e, sözleşme.
Anlaşma. Tekrar hayırlı olsun. E, Şenol
Bir tane futbolcu Göztepe'ye gitti. Tabii Southampton'la Göz Emirhan Delibaş.
Delibaş. Delibaş. Emirhan Delibaş.
Southampton'la ya çok sordular bana da. Yani niye Göztepe diye. Hani Göztepe'nin Southampton'la sahipleri ortak olduğu için arkadaşlar.
Anlat. Sahip.
Hani Southampton mesela bu tarz transferlerde e, aynısını Trabzonsporlu bir futbolcuya yaptılar.
Ertan Beşiktaş'ta da yaşandı, hatırlat.
Tam demir şey geldi.
Redmond.
Her Redmond muhabbetine doğru şey gitmişti. Hasic'le Emirhan gitmişti yine.
Hasic'le de Emirhan yine gitmişti. Kiralanmıştı.
Bu Bursaspor'dan aldıkları bir futbolcu vardı Trabzonspor. Aklıma gelmedi şimdi ismi. O da gitti mesela o e, şey transferinde Southampton aldıkları oyuncu için. O yüzden de ortak oldukları için bu tarz e, girişimleri yapıyorlar.
E, Lyanco şu açıdan önemli. Şenol Hoca'nın bir aydan, bir buçuk aydan bu yana yönetime verdiği stoper takviyesinde istediği listede en başta olan bir futbolcuydu. Ancak ben biraz maliyetinin yüksek olduğunu görüyorum.
Çünkü altı milyon euroya Avrupa'da birçok futbolcu alınabilirdi. Ancak Beşiktaş içinde bulunduğu kaostan, içinde bulunduğu eleştiri yağmurundan biraz kurtulabilmek için son üç günlük, üç buçuk günlük süre zarfı içerisinde hem hızlı hareket etmek zorundaydı Avrupa'ya, Konferans Ligi'ndeki maça oyuncuları yetiştirebilmek için, hem de taraftardan çok fazla eleştiri aldıkları için.
Biraz hızlandılar tabii.
E, bence burada şu an Lyanco transferi özelinde Şenol çok fazla konuşulan, Şenol Hoca işte yönetimle transferde aralarında e, problem mi var? İşte transfer konusunda anlaşamıyorlar mı? İşte gelen oyuncular ne kadar veto ediliyor? Bunların üzerine konuşmak yerine Şenol Hoca'nın bir transfer politikası var.
Hı hı.
Yani bunları konuşmak şu an itibariyle muhatapları bir cümle söylemedikten sonra ben Beşiktaş'a bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. O yüzden muhataplarına bırakmak gerekiyor. Ama sen de biliyorsun ki Şenol Hoca'nın transfer stratejisini e, çok fazla inceleyip sık dokuyor.
Evet.
Yani Şenol Hoca'ya şu an Şenol Hoca bir futbolcu söylendiği zaman yönetimden, eğer parası bile söylendiğinde hoca evet o futbolcu istiyor olabilir, ancak parasını da düşündüğünde, bonservisini, yıllık ücretini, maliyetini de düşündüğünde Beşiktaş'a faydalı olur mu, olmaz mı, bu paraya başka bir oyuncu bulur muyuz, bulamaz mıyız? Yani aynı zamanda Şenol Hoca'nın bir teknik direktörlükten ziyade sportif direktör olarak da aslında Beşiktaş'a hizmet veriyor. O yüzden bu süreçlerin e, zaman zaman uzuyor olması gayet normal. Ama bunda kazançlı çıkacak olan en son artık Beşiktaş.
Hı hı.
Ve görüyoruz ki bu eleştiriler, başkanın kampa gitmesi, hocanın sohbet toplantısında Almanya'da transferlerle ilgili birazcık ucunu açık bırakarak eleştirmesi Beşiktaş'a fayda sağladı.
Evet, taraftarların baskısı da oradan, sosyal medyadaki atmosfer de biraz daha fazla hızlandılar.
Hızlıca tabii ki
Lyanco bence iş yapar mı? Evet, ben e, bir iki maçını geçen sezon takip etmiştim Southampton'da. <clears throat> İş yapabilecek bir stoper Beşiktaş'ta. O patlamayı, o beklenen patlamayı burada sürekli oynayarak gerçekleştirebilir. Ben de sana maliyet anlamında bir tık katılıyorum. altı milyon euro az bir rakam değil. Yani altı milyon euro, yedi milyon euro, sekiz milyon euro seviyelerinde.
Beşiktaş'ın, lütfen sen hatırlarsın, hafızan iyi, stoper takviyesine yaptığı altı milyon euronun üstünde bir oyuncu transferi oldu mu? dört nokta iki Mitrovic.
dört nokta iki Mitrovic geldi.
Ne Mitrovic'ti? Matej Mitrovic.
Evet, Hırvat sattılar onu sonra aynı rakama.
Hırvat sattı aldı. Tamam, son zamanlarda ne var abi?
Son zamanlarda yok.
Altılık yok. Düşün. Hadi gel dört yıllık Şenol Hoca dönemine gel. Ee, Rodolfo'lar, Marcelo'lar, Alexis'ler yok.
Yok abi. Onları Marcelo'yu kaça al, aza aldın?
Dur. Tamam tamam ucuz ucuz. Sonrakine gel. Pepe'yi falan boşta aldın dörtler.
Boşta aldın.
dört milyon eurolar.
Vida. Onda imza parası vermedin.
Hayır, Vida da imza parası geç. Al.
İmza parası verdin.
Ya Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın son
Bonservis vermedin. Yok.
Yok yani.
zamanlarda savunma için harcadığı en büyük para.
Evet.
altı milyon euro. O yüzden e, bu transferin faydasını, yani Lyanco'nun geldikten sonra nasıl performans sergileyeceği çok önemli. Çünkü biz ne konuşuyorduk burada?
Çok iyi para altı milyon euro.
Ne konuşuyorduk burada? Beşiktaş'ta para anlamında problem mi var? İşte konuşulan oydu.
Hı hı.
Ancak son zamanlarda bakıyoruz altı milyon euro Lyanco, dört nokta iki milyon euro on nokta iki milyon euro etti.
Onana, Onana.
Amartey, Amartey gelirse e, iki milyon euro civarında yıllık para, bonservis yok.
Okereke, Okereke için üç bonservisi yok.
on iki. Okereke net şekilde Okereke dört ila beş milyon euro arasında parayı bir biterse bitecek.
üç buçuk milyon euro verildiğini biliyoruz. Evet.
<clears throat> Toplamda kaç etti abi? on iki oradan. E, dörtte beşte orada.
Sırf bonservis bedelleri on altı on yedi milyon euro.
on, on, tabii bonservis on, on dört ediyor. on dört nokta iki, on dört nokta
on iki, o, Okereke'de şu an dört milyon euro teklifi biliyoruz.
tabii on dört, on dört.
on, on altı.
Şeyi sayma, Amartey'i sayma, bonservisi yok.
He tamam o zaman. Doğru.
Yani on dört on beş milyon euroya denk geliyor. on dört on beş milyon euro harcayabilecek seviyedeyse Beşiktaş, ya demek ki Beşiktaş'ta herhangi bir para problemi yok.
Hı hı. Para var.
Bunu birazcık araştırdığımda sponsorluklara, yani stat sponsorluğundan gelecek olan paraya Beşiktaş fazlaca güveniyor ve Beşiktaş'ta bir yöneticiyle konuştuğumda bizim yapacağımız stadyum anlaşması Türkiye'de şimdiye kadar bir futbol kulübünün stat sponsorluğundan bir yıllık kazanacağı meblağ olarak en yüksek para dedi.
Hı hı.
Beşiktaşlara bunu söylememiz gerekiyor.
En yüksek paraysa iyi. Ama orada e, ben de sana katılıyorum. Yani para yok e, muhabbetleri çok döndü. Ama altı milyon euro Lyanco'ya dört buçuk milyon euro civarında bir dört nokta iki, hani genelde yuvarlanır ya, yaklaşık dört nokta üç ise yaklaşık <clears throat> dört buçuk dersin. Hani dört nokta ikide Onana'ya veriyorsan maddi anlamda çok da böyle elin darda değil diye düşünüyorum tabii ki.
Evet. Böyle bir strateji yoktu bence. Orada Beşiktaş taraftarının yoğun şekilde yapmış olduğu eleştiriler bence Beşiktaş'ı biraz buraya itti.
Hı hı.
Bu alınan...
Ya o transferde şeyi düşünebilirsin bak. altı milyon euronun mesela altı milyon euro stopere veriyorsun ya Sercan.
Hı hı.
Hani bir, bir buçuk daha fedakarlık yapıp yedi, yedi buçuğa top class böyle aslında bulabilirsin. Biraz beklersen bulursun. Ama buradaki benim e, bu konuya çok girmeme durumum hocanın istediği bir isim olduğu için görmek lazım.
Bak Ertan, orada araya gireceğim.
Hoca çok istedi ya, o yüzden.
Şu cümleyi her seferinde kuruyoruz. Şenol Hoca'nın en çok istediği savunmada Lyanco. Şenol Hoca'nın orta sahada istediği en fazla oyuncu Onana.
Orta sahada Onana. Onana.
Ancak orada şerri dün de bizim transfer programında, dörtlü yaptığımız programda anlatmaya çalıştım. Şenol Hoca bunları söylerken evet bunlar alınsın diyor. Ancak bunlar da biri altıya, biri dört nokta ikiye alınsın diye diretmiyor. Eğer biz bu paraları verebileceksek evet ben bunu istiyorum. Ama bunlar şu seviyedeyse, altının altındaysa, Onana dördün altındaysa alalım diyor.
Hı hı.
Ancak buradaki o Beşiktaş'ın içinde bulunduğu o stres ortamı ya, çünkü çok e, Beşiktaş'ın üzerinde kara bulut vardı. Son bir haftadır o kadar e, sıkıntılı bir süreç içindeydik ki. Beşiktaş başkanından hocasına, hocasından sportif direktörüne, yöneticisine, yöneticisinden taraftarı, herkes birbirine girdi. Yetmedi. E, döndü dolaştı. Bize bile, sana gelmedi. En azından ben kendime şey, çoğul konuşmayayım hani.
Hı hı. Şey oldu yani.
Bana, bana bile geldi.
Şimdi Fenerbahçe Kent açıkladı, Dzeko'yu açıkladı.
<clears throat>
Ondan sonra transferler yaptı, Polonyalı'yı açıkladı, Galatasaray Angelino'yu açıkladı ya. Bir de sen bu rakipler transfer yaparken Halil'le Tadic'i kaptırmış, kaptırdığın için bir anlamda daha çok baskı atmosferi oldu. Ama o baskı atmosferini biraz iyi yönetmek lazım. Ee, bu rakamlar az bir rakamlar değil. Transfer yapmak için de transfer yapmamak lazım. Biraz daha böyle aslında yani bu süreçleri evet Beşiktaş yaşadı ama benim işte bu rakam konusundaki eleştirmeme durumum tamamen Şenol Hoca ile ilgili. Mesela Şenol Hoca istediği için hı, anlatan anlatan anladım.
Hı hı. Ama ben de orada onu diyorum işte, anlatabildim değil mi? Hoca istiyor bunu ama bu kadar paralara da olursa başkasına da bakabiliriz düşüncesi var. Ama kamp geldi, kamp bitti.
Hı hı.
E, kampa bir oyuncu yetişmedi. Artık yetiştirelim derken de bu açıdan Beşiktaş yönetimine de hak vermek gerekiyor. Evet, hocanın istediği oyuncular, ancak zaten atıyorum Lyanco sekiz milyon eurolarla başladı pazarlıklar. Onana beş buçuklarla başladı.
altıya düştü. Hı hı.
Amartey nerelerle başladı? İndirebildikleri noktaya kadar indirdiler. Ama artık Beşiktaş'ın sakinleşmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın Beşiktaş bu transferlerle Onana'yla, e, Lyanco'yla üzerindeki ölü toprağını attı Ertan artık.
Hı hı.
Yani artık camiada biraz daha sakinleşmeye ihtiyacı var. Her sezon başı farkındaysan Beşiktaş çok acayip bir ruh haliyle başlıyor. Çok acayip bir enerji yüklemesiyle başlıyor ve bu Beşiktaş'a zaman zaman haklılık payı var herkesin kendi açısından baktığında.
Ki bu sezon hı hı. Ki bu sezon aslında var ya en rahat sezondu biliyor musun?
Evet.
Bak bakıldığında omurgan yüzde yetmiş seksen <clears throat> korunmuş. Kalecin, sol, sol bekin, sağ, e, sağ bekin, sol stoperin, orta sahan hazır.
Hı hı.
Ön tarafın Cenk'in sakatlığı olmasa çok daha güzel olacaktı mesela. Ön tarafın golcülerin hazır.
Hı hı.
Bir tek Ghezzal geri dönüyor.
Hı hı.
Ghezzal'ın geri döndüğü atmosferde Redmond'un gitmesi sana çok belki bir şey kaybettirmez. İyi bir Ghezzal, eski Ghezzal dönerse hiç Redmond'u falan unutturur. <clears throat> Yani dört beş nokta takviyeyle işi çok daha farklı yerlere götüre, götürebilirdin. Ama benim anladığım şu taraftarlardan, evet Lyanco Hoca'nın istediği bir isim, Onana Hoca'nın istediği bir isim ama taraftarlar bir tık da yıldız transferi istiyor Sercan. Yani camiayı şampiyonluk havasına katacak, camiada kombine sattıracak, forma sattıracak. Fenerbahçe bunu Dzeko ile yakaladı. Fenerbahçe Tadic'te bunu yakaladı. Galatasaray Angelino ile Icardi ile yakaladı. Evet, Onana ile Lyanco Şenol Hoca'nın transferleri olduğu için eleştirmiyorum. Bana kalsa bir tık daha fedakarlık yapılıp yapılıp Daha iyi adamlar alınabilir miydi? Alınabilirdi. Ama Beşiktaş taraftarları bence camiayı biraz havaya sokacak isim istiyorlar. Bu isim kim olabilir? Kanat transferinde çok daha iyi bir isim olabilir. Hakim Ziyech mesela olabilir.
Birazdan birazdan kanada geleceğiz ama kim olabilir konuşalım.
E, orta saha ya kim olabilir derken
Yeni bir isim var şu an. Birazdan söyleyeceğiz onu.
yani taraftarları bir tane başkanın, hatırlıyorsan Alex Teixeira transferinde taraftarlar çok istiyordu. Tutmadı. Tutmayabilir. Ee, bugün Real Madrid Barcelona'ya bakıyorsunuz. Barcelona harcadığı paralar ortada. Mesela Dembele'ye büyük para verdiler. Tuttu mu? Çok da tutmadı.
Ertan, katılıyorum sana.
Yani her transfer tutacak diye bir şey yok ama sanki böyle taraftarları bir tane yıldız böyle o taraftarların ben beklentisini çok iyi hissedebiliyorum yani şu an Beşiktaş'ta.
Ertan. Kö Ertan, ben de bu işi yapmadan önce taraftardım. Benim de beklentim her zaman yıldız transferini isterdim.
Hı hı.
Ricardo Quaresma Yıldırım Demirören tarafından getirildiğinde, ilk geldiğinden bahsediyorum. Kapalı tribünde yerini almış. Quaresma'yı karşılamaya gelmiş, kutuya gidememiştim. Aynı zamanlardaydı. O kadar heyecanlı bir şekilde binmiş bir buçuk saat tramvayla İnönü Stadı'na kadar gitmiş biriyim. Taraftarlık duygusunu anlayabiliyorum. Ancak yine ben başka bir açıdan bakmak istiyorum. Beşiktaş'ın genlerinde her yıl transferde Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı geçmek gibi bir durum çok fazla yok. Hatırla lütfen. Feda yılıyla başlayan sezonda Beşiktaş'ta o zamanlar sürekli biz Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı geçelim yoktu. Ben de taraftar olsam isterim. Ancak bunu, bunu, bunun üzerine konuşmak birazcık ee, zaman zaman Beşiktaş'taki dengelerin değişmesine sebep oluyor. Olcaylar, Kerim Fraylar, Oğuzhan Özyakuplar, bu hamleler yapıldığında Beşiktaş'ta doğru işler yapıldı ve bunun meyveleri iki yıl sonra, üç yıl sonra alındı. Ancak bunu yaparken de o zaman Fikret Orman çıkıp feda sezon olarak adlandırmış ve beklentiyi düşürmüştü.
Hı hı.
Ancak o yıl kurulan kadronun birkaç yıl sonra meyveleri şampiyonluklarla, başarılarla, Avrupa zaferleriyle yapıldı.
Ama çok da iyi transferler geldi mesela. Talisca'lar, Babel'ler, Abubakar'lar.
Onlar sonradan geldi. Onlar sonradan geldi.
O sene o Beşiktaş'ın o son iki üç Fikret Orman döneminde kurduğu kadroda, kadroda Fenerbahçe ve Galatasaray transfer yarışında bir numaraydı.
Muhteşem kadro. Son iki yıl, son iki yılda yaşanan, yaşandı bunlar. Ama öncesinde Beşiktaş yine çok fazla yüksek maliyetli oyunculara yönelmedi.
Hı hı.
Lütfen o kadronun en baştaki altyapısını hatırladığın zaman, tabii o zamanki kadro kuru, kurulduğunda Önder Hoca orada Slaven'le Özen çok iyi işler yaptılar.
Batuhanlar falan vardı işte kadroda. Mehmet Akgünler. Hı hı.
Benim anlatmaya çalıştığım, evet, bir, bir tane Camiayı hareketlendirerek, hareketlendirecek bir oyuncu ihtiyacı var.
Şart yani bence.
Ama oraya yoğunlaşmadan ziyade alınacak olan oyuncuların Şenol Hoca tarafından nasıl faydalı hale geleceği üzerine konuşmak biraz daha katkı sağlayabilir.
Evet işte bu Lyanco mesela, Amartey, ondan sonra e, o orta sahadaki Onana isimleri Şenol Hoca'nın istediği e, kadroya katmak <clears throat> şeklinde görüştüğü başkanla Ceyhun Kazancı ile isimler. Bunda hemfikiriz. Şimdi zaten Şenol Hoca'nın istekleri transferlerle gerçekleşiyor. <clears throat> Benim söylemeye çalıştığım şey şu. Bence mesela Beşiktaş'ta bir on numara arayışı var değil mi? Merkez merkeze böyle e, takımla ilgili atıyorum Gedson iki sekiz diyoruz Beşiktaş'ta. Gedson, Amir belki de bir on numara transferi Beşiktaş istiyor değil mi? Ricardo Pereira biraz daha belki on numara değil belki ama hani sekiz on karışımı gibi bir şey, merkez orta saha gibi.
Hı hı.
Hani Beşiktaşların bir on numara isteği var. Böyle Beşiktaş'ın, ben sana şunu söyleyeyim Sercan. Geçen sezonki maçları da hep izledik. Beşiktaş'ın yaratıcı bir orta saha ihtiyacı var. Gedson bunu son haftalarda yapmaya çalıştı ama Sosa gibi, ona yakın, Talisca gibi o tarz bir, yani maç sıkıştığında Beşiktaş'ın oyunu çözebilecek orta sahadan bir oyuncu ihtiyacı var. Bunu Galatasaray geçen, geçen sezon biliyorsun Mertens'e çok iyi yaptı. Kanat oynadı, on numara oynadı. Arkadan gelip destek verdi gol skor katkısı olarak. Ben oraya bir on numara takviye, yani on numara kalmadı artık ama ya Ricardo Pereira mesela iyi isim. Evet, eşiyle ilgili sorunlar var. Şu an için transfer olumsuz gibi duruyor. Teklifleri değerlendiriyor. Hala Beşiktaş'a cevap vermiş değil. Ama ben Beşiktaş yönetimin Onana, Lyanco, hocanın istediği transferler sonrası camiayı bir tık hareketlendirecek. Şunu söylemeye çalışıyorum. Okereke'ye kaç para vereceksin? Atıyorum. üç buçuk, dört verdi Beşiktaş değil mi?
Bonservis dört, dört buçuktu.
Resmi teklif üç buçuk yaptı benim bildiğim. üç buçuk, dört.
Tabii dört, dört ile beş biterse dört ile beş arasında bitiyor.
Evet, yani dört milyon euro resmi teklifi biliyoruz hepimiz. Adamların beklentisi de beş buçuk, beş civarı, beş, beş buçuk civarı.
Oyuncuya da diyorsun bir buçuk diyelim.
Oyuncu bir nokta üç.
Tamam.
Şunu söylemeye çalışıyorum. dört buçuk gözden çıkardın ya baba Okereke için.
Hı hı.
Mesela Okereke geldiğinde iyi oyuncu olabilir. Evet. E, yurt dışında Serie A'da filan gol skor katkısı var. Şimdi kötü oyuncu değil Okereke.
Hı hı.
Ama bir tık daha böyle fedakarlık yapıp mesela Okereke yerine Hakim Ziyech'i getirsen taraftarın ve sosyal medyanın, sosyal medyayı geçtim, e, camianın nabzı nasıl olur?
Ya harika olur da yani işte tamam, bunu senin bu söylediğini onlar da
Onu demeye çalışıyorum, anladın mı? Yani beş vereceğine maliyeti yedi, iki, iki buçukta fedakarlık yap. Ama bak mesela Okereke mi Hakim Ziyech mi? Bak Hakim Ziyech'i getirdiğinde bir kere rakiplerin de sıkıntı, yani rakipler de Hakim Ziyech'i aldılar dedirtirsin. Taraftarlar forma için e, sıraya girerler ve Beşiktaş maçlarına Hakim Ziyech için izlemeye gidersin. Yani onu söylemeye çalışıyorum ben.
anladım.
Bir tane yıldız transferi Beşiktaş yönetiminin yapması şart gibi duruyor bence taraftarlar açısından.
E, dün Pereira'da kalmıştı. Bu haberden, bunu da Pereira'ya da konuştuktan sonra Beşiktaş'ın ilgilendiği kanat oyuncusunu söyleyeceğiz. Dün Tolga Arslan'la konuştum ben. Pereyra biliyorsun arkadaşı onun. Pereyra aramış Tolga Arslan'ı. E, Beşiktaş'la ilgili konuşmuşlar. Pereyra Beşiktaş'a da gelmek istiyor. Tolga Arslan da bunu ifade etti dün konuştuğumuzda. E, Tolgay da çok iyi anlatmış Beşiktaş'ı. Beşiktaş'a gitmesi durumunda çok fazla katkı sağlayacağını, oradaki aile ortamından bahsetmiş, İstanbul'dan bahsetmiş, kulüp yapısından, taraftar yapısından bahsetmiş. Çok güzel cümleler kurmuş Tolga Arslan Pereira'ya.
Hı.
Burası bir gerçek. Ancak Pereyra biraz daha düşünmek istiyor. Çok fazla teklif varmış. Burası benim şimdi konuşacağım şeyler de benim bilgilerim. Tolgay'ın e, Pereira'ya olan konuşması, ona tavsiyeleri, onu kulübü anlatması, kulübü övmesi, taraftar yapısını övmesi anlattım. Şimdiki halen eşiyle ilgili üç çocuğu var Pereira'nın. Halen İstanbul'daki yaşamla ilgili bazı çekinceleri var. Sen de şimdi senden de istediğim şu.
Yapman gereken çok belli Sercan.
Dur. Redmond'a seslendin, olmadı.
Olmadı.
Lütfen Pereira'ya seslenir misin?
Ben Pereira'ya sesleneyim. Pereyra ile ilgili e, eski Beşiktaşlı Sosa takım ya çok yakın arkadaşı. O da Arjantinli biliyorsun.
Hı hı.
Sosa'nın da ona, Tolga Arslan dışında Sosa'nın da Beşiktaş'la ilgili tavsiyeleri var.
Hı hı.
Yani Pereyra taraftarların e, istediği bir isim. Beşiktaş yönetiminin de Şenol Hoca'nın da istediği bir isim. Bak Pereyra. <laughs> İstanbul, yani Avrupa on iki on üç tane ülke dolaşmış birisi olarak söylüyorum. Çok fazla yere gidemedik tabii ki. Ama gittiğim ülkelerde her ülkede iki tane şehir dolaşmışımdır Sercan. on üç on dört ülke, yirmi beş yirmi altı şehir Avrupa'da bir şeyim var, geçmişim var. İstanbul gerçekten çok farklı bir yer. Yani Boğaz ortamı, İstanbul'un sahilleri, İstanbul'un ambiyansı bence dünyada böyle bir iki yerle belki karşılaştırabilirsin. Yenge, hiç sen sıkıntıya girme. Kafanda soru işaretleri olmasın. Bak burada Wanda Nara geldi. İnanılmaz derecede yenge yenge. Bak hastalığıyla bütün Galatasaray taraftarları ilgileniyor. Sen buraya geldiğinde üç tane çocuk varmış. Biz onları okula da götürürüz. Elinden tutar parka da götürürüz. Maçlarda beraber bağırırız. Hiç kafanda soru işareti olmasın. Beşiktaş gerçekten çok güçlü bir camia. Müthiş bir taraftar grubu var. İstanbul tam yaşanılacak bir yer. Zaten Tolga Arslan'la Sosa gerekeni söylemiş. Buradan sana da sesleniyorum. Bu yenge, bu eş muhabbetleri çok sıkıntıya girmeye başladı transfer işlerinde. Sen buraya gel, gerisini bize bırak. O yüzden çok fazla da bu işi uzatmayın deyip Bir de kendi yorumumu katabilir miyim?
Tabii ki.
Galatasaray Icardi transferinden önce Wanda Nara'yı sessiz sedasız İstanbul'a getirdi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Wanda Nara ile tekne turu yaptılar. Wanda Nara ile İstanbul'un en güzel yerlerinde yemek yendi.
Hı hı.
Tesisleri dolaştırdılar. Wanda Nara İstanbul'a hayran kaldığı için önce Erden Timur Wanda Nara'yı ikna etti. Daha sonra da Icardi'yi ikna ettiler. Beşiktaş yönetiminin şimdiye kadar yapması gereken bir hamle vardı. Bir günlüğüne oyuncu ve eşini sabah uçakla İstanbul'a getireceksin. İstanbul'da çok güzel bir program yapacaksın. Stat, stadın önüne tekneyle yanaşacaksın Sercan. İn, e, Vodafone stadının önüne tekneyle yanaşacaksın. Burası stat bizim diyeceksin.
Hı hı.
Köprüyle, köprüde gidip çok güzel bir tekne turu yaptıracaksın. İstanbul'un en güzel yerlerinde Boğaz manzaralı bir yerde yemek yedireceksin. Yani beklemeyi ne gerek var ki? Eşiyle ilgili bir sıkıntı varsa ve sen bu transferi çok istiyorsan bir günlüğüne özel uçakla sabah getirt oyuncuyla eşini, akşam bir gün İstanbul turu, turu yap.
Hı hı. Hı hı.
Bak ikna olmama şansı yok.
Güzel.
Ya bunu yapması gerekiyordu. Niye yapmadılar mesela bilmiyorum.
A- Adriano zamanında hatırlıyorum. Adriano sözleşme tek e, sözleşme imzalamadan eşiyle birlikte İstanbul'a getirilmiş.
Evet.
İz, hemen bir tur attıktan bir saat sonra halledilmiş, kabul etmiş. Aynı şey, ben sana katılıyorum. Çok doğru bir nokta.
Bak Beşiktaş'ta herkesin e, tamam ama bu işler biraz böyle yakınlıkla olur Sercan.
Öte yandan transfere geçeceğiz. Evet, bu e, artık halledilmesi gerekiyor Pereyra konusu da. Menajerleri mene, menajerleri ikna için başka bir yerdeydi.
İstanbul'a getirseler bitti, biter iş. Ben sana söyleyeyim.
Menajeri Pastorello, bir de Kemal Can Tekin.
Hı hı.
E, İtalya'ya gitmişler oyuncuyu ikna için. Herhalde bugün yarın bir cevap gelecek gibi duruyor. E, o konuda Beşiktaş'ın ilgilendiği artık yeni Beşiktaş'ın çok ha,
Bir ismi de ver. Yine Lyanco'nun takım arkadaşı.
evet Beşiktaş'ın çok yakın bir zamanda temasa geçtiği e, Mohamed Elyounoussi e, Southampton'da oynuyordu. Sözleşmesi sona erdi. Beşiktaş Kulübü Elyounoussi ile bir transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Her iki, her iki kanatta da oynayabilen, sözleşmesi herhangi bir takımda olmayan, iki milyon euro civarında bir yıllık ücret beklentisi olan e, bir oyuncu. Daha çok sıcak bir gündem bu. E, hücumun her yerinde Elyounoussi oynatabilirsin. on numara pozisyonunda da geçen sezon oynadı. Sol tarafta da sağ tarafta da oynadı. Ancak işte geçen yılki e, takımın durumları sebebiyle çok fazla bir e, gol asist konusunda beklenti yaratamadı ama bir önceki sezon e, sekiz on gole doğrudan etki eden bir oyuncu Mohamed Elyounoussi. Beşiktaş e, transfer için görüşmelere başladı kendisiyle.
Geçen sezon performansı biraz vasattı. Celtic performans çok iyiydi. Celtic'ten Bir iki sene önce sanırım orada çok fazla gol asist katkısı yaparak zaten dikkat çekti. Daha önce bazı Avrupa'nın diğer takımlarında da oynadı. Ama geçen sezon katkısı, evet, oyuncu Norveç milli takım oyuncusu, e, potansiyeli var, yetenekleri var, kalitesi var. Geçen seneki performansı çok da iyi değildi. Ama şöyle bir şey de var zaten. Geçen sene geçen sene Southampton'da uçsa kaçsa sekiz gol on asist yapsa şimdiye kadar çok rahat Avrupa'nın bir takımında imza atardı. Fener Beşiktaş'ın da bu konuda bir girişimi var. Ben bir başka bir başka transfer girişimi daha söyleyelim.
Söyle lütfen. E, bunu kapatalım bunu. Ondan sonra oraya geçelim. E, hücumun her yerinde oynuyor olması büyük bir avantaj.
Tamam, sen de şey yap.
E, henüz daha çok sıcak yeni temasa geçildiği için çok ilerletebileceğimiz bir, e, haberleştirebileceğimiz bir detay yok. Ancak artık Beşiktaş'ın o noktada da işleri hızlandırması gerekiyor. Konferans Ligi e, biliyorsun yarın son gün listeler verilecek. Ancak bununla ilgili bir bilgilendirme yapmakta fayda var. Maça kadar, maçın oynanacağı zamana kadar iki oyuncu daha eklenebilir. Yarın U E F A'ya liste veriliyor. Ee, Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ndeki mücadelesi için. Ancak e, maç gününe kadar artı iki oyuncu da eklenebilir. Yani Lyanco bugün geldi, dün geldi. Onana bugün gelecek. Artı Amartey gelirse eklenir. Ancak yarın herhangi bir başka bir oyuncu, Okereke başka bir oyuncu eklenmemesi durumunda çok da fazla tedirgin olmaya gerek yok. Çünkü maç gününe kadar artı iki oyuncu da eklenebiliyor. Mohamed Elyounoussi ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Bir de az önce Okereke e, konuştuk. Az sonra Ertan paylaşacak. E, hemen söylüyorum. Ertan. E, Kronomeze e, Sportif Direktörü Simone Giacchetta ile konuştum. Okereke'yi sormuştum. E, Giacchetta şu an itibariyle transferin biraz e, zor olduğunu söyledi. Bunu da paylaşmak isterim ama Beşiktaş Kulübü'nün yetkilileri de Okereke için sonuna kadar gidecekler. dört ila beş milyon euro arasında. En son yapılan üç buçuktu. Yakın zamanda ben dört milyon euroyu gören bir, çok yakın yani belki de video yayınlandığında dört milyonu gören bir teklifin olma ihtimali çok yüksek görüyorum. Çünkü onun da sebebi Lyanco ve Onana'da olduğu gibi Şenol Hoca'nın en fazla istediği oyunculardan biri olması Okereke. Simone Giacchetta, Cremonese e, sportif direktörü, e, henüz transfer tamamlanmadı. Şu an için zor görünüyor. Ancak görüşmelerimizi sürdürüyoruz dedi. Bunu da söylemek isterim. E, bugün saat on iki on dokuzda, yirmi Temmuz on iki on dokuzda dedi bunu.
Evet, ben de
Baştan söyleyeyim.
Her şey değişebilir transferde. Ee, yani şimdi biz elimizden geldiğince hep doğru bilgilerle doğru haberler vermeye çalışıyoruz ama transfer gündemi arkadaşlar, yani bir saat önce iki milyon euro teklif yapılıyor mesela, soruyorsun. Yok ya iki milyon euroya bu iş olmaz diyor. Bir saat sonra bir teklif iki nokta altıya çıkıyor mesela, iş bitme aşamasına geliyor.
Evet.
Bunlar transferde hep zemin kaygan diyorum ben. O yüzden e, çok da böyle transfer konularında güncel teyitli bilgiler geldikçe biz ekleme düzeltme yapabiliyoruz. Beşiktaş'ın Hertha Berlin'den bir isim var Sercan.
Evet.
Resmi teklif yapıldı.
Lütfen söyle.
Belçikalı Dodi Lukébakio.
Hı hı.
Resmi teklif yapıldı bu oyuncuyla ilgili. Geçen sezon on iki gol üç asist. Belçika milli takım oyuncusu, Belçika milli takımında da oynuyor. Çok da hem e, yaş itibariyle yirmi beş yaşında ve performans olarak geçen sezon Bundesliga'da on beş gole katkı sağladı.
Evet.
Beşiktaş'ın listesinde olan bir isim ama uzun zamandır temaslar var, görüşmeler var ama çocuğun ilk tercihi Türkiye değil.
Hı hı.
Bu konuda net bir bilgi olduğu için de bunu da söyleyelim. Onun dışında bir haber daha vereyim.
Lütfen.
Suat Serdar'la ilgili bir girişim var Beşiktaş'ta. O da Hertha Berlin forması giyiyor. Ama işte yine Suat Serdar'a çok fazla teklif var. Onun da ilk tercihi en azından e, Galatasaray'da Paredes'te olduğu gibi Avrupa'nın diğer takımlarından görüşmeler yapıp diğer takımlardan teklifler bekleyip yani şu an için çok da sıcak bakmıyormuş. Onu da söyleyelim. Tabii her transfer olacak diye bir şey yok. Biz girişimlerde de elimizden geldiğince doğru isimler üzerinden doğru girişimleri haberleştirip bilgi vermeye çalışıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Suat Serdar'ı.
Ertan, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Program bitti. E, zaman zaman programın altına eleştirilerinizi tabii ki yapabilirsiniz. Ben biz de eleştirilerinizi, en azından benimle ilgili zaman zaman fazla eleştiri geliyor. Eleştirilerinizi dikkate alıyorum. Tabii ki alıyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.